Merhaba.
Merhaba.
Cenk'i gördün mü?
Görmedim ama Cenk öğle tatilinde basketbol oynar.
Tamam, sağ olasın.
Aradığım fırsat ayağıma geldi. Süper güçlerin varsa kurtulursun. Yoksa kafana topu yedin.
Reflekslerim kuvvetlidir.
Gördüm.
Ben de seni arıyordum. Hiç lafı uzatmayacağım. Şu bizim okulda olanlar konusunda bir fikrin var mı?
Ha? Evet var. Bizim okula da bir ara hırsız girmişti. Yani oluyor bu tarz şeyler. Belki de aynı kişidir. Benim çok acil bir işim var. Hemen çıkmam lazım. Kusura bakma. Süper güçleri hala duruyor. Yoksa nasıl yakalayacak o topu?
Yahu çocuğum, dedemin notlarına göre bu çocuk çatılardan atlıyor, demir kafesleri yıkıp geçiyor. Top ne?
Ama görmen lazımdı dayı. Kimse ama kimse o topu öyle yakalayamaz.
Yahu top yakalamak diye süper güç mü olur? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin biraz kafan karışmış. Bak, sakin ol sevgili yeğenim. Dayın yavaş ve emin adımlarla ilerliyor. Bana güven. Sabır ve zaman şiddet ve öfkenin yapabileceğinden çok daha fazla iş başarır.
La Fontaine.
Aynen. Şimdi benim biraz işlerim var. Onlarla ilgileneyim. Sen de bunlarla uğraşacağına git okçuluk falan çalış. Çekil şuradan, çekil.
Asya, gerçekten şahane plandı. Ağızlarından bir tek kelime alamadık ya.
Ya ben insanlar konuşa konuşa anlaşır diyorum. Bunlar insan değil ki, kaplan.
Ne, şimdi ne yapacağız? Kafa gözde almak dışında.
Yani bence en mantıklısı o ama beni dinlemiyorsunuz ki.
Hata bizde. Okula güvenlik kamerası taktıracaktık.
Arda dur. Bizim güvenlik kameramız yok ama onların var. Yani dün pençede olmadıklarını ispatlayabilirim.